Sevgili Yılmaz Hocam'ın Burçlar ve Küfürler kitabında geçen mutluluk yönetimi kısmındaki o karşılaştırmaları, kıstaslara devam ediyoruz. Bugün üçüncü boyutu konuşacağız. Böyle sözleriyle davranışları çelişen ya da bir olan kişiler açısından bakacağız duruma ve her zamanki gibi ben bunun neresindeyim, bu skalanın neresindeyim? Amacım her zaman bu. Yoksa kafamda dedikodu yapmak değil. Ayşe şöyle, Fatma böyle, Ali böyle davranıyor demek değil. Senem bu skalanın neresinde, nerede olmak ister? Amacım bu. Peki önce A tipi kişiye bakalım. Sözde doğruya bağlı ve fiilen de çelişkili kişilermiş bunlar. Bu bireyler doğruları bilmenin ve konuşmanın yeterli olduğunu düşünürler. <laughs> Doğruyu bilmek, orada burada anlatmak zaten yeterince havalı bir şey. Yapmaya gerek var mı? Hiç gerek yok. Dolayısıyla bu doğruları yaşamlarına aktarma noktasında çelişki yaşarlar. Gerek de duymazlar. Yani ilk ana başlık, ilk alt başlık söz ve davranış uyumsuzluğu. Doğrular üzerine konuşmak onlar için kolaydır. Ama bu doğruları yaşamlarına yansıtmazlar. Örneğin şöyle şeyler söylerken duyarız bu kişileri ya da kendimizi. Elimde değil, ben böyleyim. Can çıkar huy çıkmaz. Hatta bazen ben peygamber miyim canım <laughs> gibi bahanelerle kendilerini mazur göstermeye çalışırlar. İkiyüzlülük ve çelişki. Kelimeler sert gelebilir ama Yılmaz Hocam kullanmamış olabilir bu kelimeleri. Çünkü ben bunları yeniden yazdım. Kendi database'imle, kendi veri tabanımla ve hmm, belki sizin alışkın olduğunuz sözlerime uygun şekilde yeniden şekillendirdim. Hocamın da müsaadesiyle. O yüzden yanlış kelimeler bana aittir. İkiyüzlülük ve çelişki. Şimdi neden ikiyüzlülük? Çünkü biz de bazen kendimizi bu durumda bulabiliriz. Eğer dürüstçe kendimize bakıyorsak cesurca ama şefkati de getirerek bunu bulabiliriz. Demokratik, çevreci, sosyal adalet yanlısı gibi görünseler de aile ilişkilerinde ya da iş e, hayatlarında, iş yerindeki davranışlarında, belki patronsa mesela, patron olması da şart değil. Patronsa altında çalışanlara karşı, normal çalışansa iş arkadaşlarına karşı yasakçı, baskıcı, hatta faşist tavırlar sergileyebilirler. Harcama alışkanlıkları, hevesleri ve yaşam biçimleri genelde kapitalist düzene yakındır. Böyle bir tutumu yansıtır. Söylemlerindeki o idealizm, eylemlerindeki yerini bencilce bir pragmatizme bırakır.
İtibar peşinde koşma gibi bir özellikleri vardır. Allah'ın huzurunda ve meleklerin şahitliğinde hareket etmek yerine sürekli insanların huzurunda olduklarını düşünürler ve orada bir hmm, itibar kazanmaya çalışırlar. Tolstoy burada çok anlamlı bir formül oluşturmuş. Yılmaz Hocam da kitabında bizzat alıntılamış. Şöyle diyor. İnsanoğlunun değeri bir kesirle ifade edilecek olursa, kesrin payı insanın gerçek kişiliğini, parantez içinde karakterini demiş hocamız. Paydası ise kendisini ne zannettiğini, parantez içinde itibar demiş, gösterir. Pay kısmında gerçek kişiliğim bölü kendimi ne zannettiğim. Payda büyüdükçe kesrin değeri azalır. İnanılmaz güzel bir formül. Tolstoy vermiş, hocam da alıntılamış. Gelelim B tipindeki insan bu çerçeveden baktığımızda nasıl davranır? Doğrularla hayatını şekillendirir. Bu tip bireyler doğruları öğrenmekten keyif alır. Onları hayatlarına taşımak için çaba gösterirler. İşte biz kendimizi burada bulmaya çalışıyoruz. O yüzden bir aradayız. Çaba gösteriyoruz. Çünkü gayret bizden, sonuç Allah'tan. Biz ne yapacağız? Hayatımızı o doğrulara taşımak için bazen hicret ettirmek der Yılmaz Hoca. Ben de çok seviyorum o ifadeyi. Kendimizi hicret ettirmek, buradan alıp o noktaya, A noktasından B noktasına, asi formdan billahiiman noktasına taşımak için gayret gösteren bireyleriz. Bilgiye olan tutku, bilgiye bir tutku duyarlar. Doğruları yalnızca öğrenmek değil, onlar üzerinde düşünmek, hayrete dalmak. Ne güzel duygudur o hayret. Ve hayatı anlamlandırmak gibi bir süreçten geçerler. Hayata aktarma çabaları vardır. Doğrular yalnızca bilmek için değil, hele hele anlatarak hava atmak için hiç değil, bir yaşam tarzına dönüşmek için öğrenilir. Bilgiye ulaşmak günümüzde çok kolay değil mi? Yani bilmek, teknoloji artık bir üniversite mezunu, dört yıllık bir üniversite eğitimini kendinize internetten sağlayabilirsiniz. Bazı bölümler hariç. Bilgi anlamında bilgi erişimimiz çok kolay. Esas mesele bu bilgiyi yaşanır hale getirmek ve bunlar üzerine bir yaşam tarzı bina edebilmek. Bilgelik ve samimiyet alt başlığında da öğrendiklerini hayatlarına yansıtırlar ve doğrularla uyumlu bir yaşam sürdürürler. Bu süreç başkalarına yönelik gösterişten uzak, içsel bir motivasyonla ilerler. Çok güzel. Bir de kıyaslama yapalım hemen.
Ve birkaç soru bırakalım kendimize yine. Yani A tipi doğruları bilmekle yetinir, yaşamında uygulamaz. Çoğu zaman itibar arayışı ve çelişkilerle dolu bir yaşam sürer. Ne kadar yanıltıyor bizi değil mi itibar arayışı? Dışarıdan onay alma, sevilme ihtiyacı, beğenilme isteği bizi yanlış yerlere götürebiliyor. B tipi kişi de doğruları bir yaşam biçimi haline getirir, öğrenmekten ve uygulamaktan keyif alır, dış görünüş ve itibar yerine içsel uyum ve samimiyete odaklanır. Birkaç da soru bırakalım bölümümüzün sonunda. Doğruları yalnızca bilmek mi yoksa onları hayata geçirmek mi beni tatmin eder? Cesurca, dürüstçe, şefkatle bakacağım birinci soru bu. İkinci soru, itibar arayışından kurtulup samimi bir şekilde doğrularla uyumlu bir yaşam sürdürmek mümkün müdür? Üçüncü soru, B tipi bir yaşam tarzına geçmek için hangi adımlar atabilirim? Kendimizi daha net anlamak ve özümüzle hizalı bir yaşam sürmek için bu bölümü de hepimizin şifasına paylaşıyorum dostlar. Görüşmek üzere.